Aa Cimon, Dubai'de ne kadar güzel kanka.
Ya kanka, oh bu araba o kadar rahatlatıcı ki uyumak istiyorum.
Güzel araba, çok yüksek, lüks klasmanda.
Aynen kanka.
O telefon çalıyor Rafario. Ne istiyor? Halen yatmamış mı?
Ya bilmiyorum, cevap ver ona.
Alo Rafario.
Beyler.
Ne?
Beyler, Stas, Dimon neredesiniz? Neredesiniz siz?
Ne oldu? Çok korktuğunu duydum.
Ben bir sahildeyim.
Geziyoruz biz.
Sahilde uyandım arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen yardım edin bana.
<laughs> Sahilde mi uyandın ne?
Yardım edin. Acele beyler,
<laughs>
Gidelim mi?
acele.
Aman tanrım, hadi gidelim gidelim.
Geliyoruz, geliyoruz, yakındayız.
Arkadaşlar acele edin lütfen.
Tamam tamam.
Ben korkuyorum
Geliyoruz.
Evet evet sabırlı ol Rafario.
arkadaşlar.
Dimon gidelim gidelim gidelim. Dimon.
He?
Nerede o? Onu görüyor musun?
Bu o mu? Alıyor.
Evet evet evet.
Sanırım alıyorum.
Hey Rafario.
Rafario.
Sen burada ne yapıyorsun?
Sonunda geldiniz arkadaşlar.
Rafario cevap ver. Akşam nereye gittin?
Rafario belki akşam içmişsindir.
Hmm.
Dışarıya çıkıp arkadaşlarınızla bir
Aynen.
Normal misin sen?
şeyler içtiniz mi?
Ben içmiyorum,
Evet ama ne oldu o zaman?
Ya anlatsana.
içmiyorum. Duy beni, duy beni, kes şunu.
<laughs>
Ne oldu?
Arkadaşlar dün gece yatağa gittim ve burada sahilde uyandım.
Evet.
Oo ne? Ne diyor bu?
Evet, burası acıyor, burası acıyor. Başka bir yere vurdum herhalde. Bu ne?
Kısaca kısaca.
Burada bu kıyafetlerle mi uyandın?
Kısaca Rafario.
Hayır, başka kıyafetlerle. Belki biri gelip üstümü değiştirdi.
Belki Rafario, belki uyur gezerdir.
Bekle, sen uyurgezer olduğunu mu söylüyorsun? Uyurgezer olup buraya uyumaya mı geldin?
Bilmiyorum arkadaşlar, bilmiyorum arkadaşlar. Eğer yapabiliyorsanız lütfen yardım edin.
Rafario tamam, bak bak hadi arabaya gidelim, hadi arabaya gidelim.
Bence o uyurgezer değil, sadece bizimle dalga geçiyor.
Ben de ona pek inanmıyorum ama yakında göreceğiz, yakında göreceğiz. Bekle Rafario, ben açarım. İşte anahtar burada, şimdi açıyorum, hadi. Benim güzelim.
Evet, buraya bak kardeşim. Stas içimde bir ses şaka yaptığını söylüyor. Böyle olmaz kanka.
Şaka yaptığını mı söylüyorsun? Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Şaka mı yapıyorum yoksa gerçekten de uyurgezer mi? Göreceğiz, bilmiyorum daha.
Rafario, sana bir sorumuz var. Bu gece dışarıya çıkmadığını ve uyuyakalıp kendini burada bulmadığına emin misin?
Evet arkadaşlar, bundan eminim. Bu nasıl oldu bilmiyorum. Ama belki sen bana yardım edebilirsin, tamam mı?
Bak ne diyorum Rafario. Dinle beni, sen otele dön, tamam mı? Kameraları kuralım. Bir kamera seni uyurken çıkacak, tamam mı? Şimdiye kadar anlaşıldı mı?
Hmm.
Bilgisayarımızdan olan dışı bir şeyler görürsek ama sana bir şeyler olursa içeri girip ve ne yaptığınıza bakalım. Eğer gerçekten uyurgezer isen neyse, ama buna inanmıyorum. Anladın mı?
Anladım, katılıyorum. Hadi gidelim.
Sen hiç gece dışarı çıkmadın.
Rafario, şimdi otele gidiyoruz. Tüm ekipmanlarımızı kuruyoruz ve akşamı bekleyeceğiz. Ne olacağını göreceğiz, tamam mı?
Tamam tamam, hadi gidelim.
Harika, hadi gidelim.
Nereye gidelim? Hala gündüz. Akşam yapmamız gereken şeyler var.
Harika, işte başlıyoruz.
Evet, akşamı kastediyoruz, akşamı.
Tamam tamam tamam.
Rafario, kamerayı tam buraya koyacağız, tamam mı?
Aha.
Sen uyuyacaksın, biz de odamıza gidip kameraları izleyeceğiz. Hareket edip etmediğine, bir şey yapıp yapmadığına bakacağız. Ancak uyurgezer olduğuna inanmıyorum. Bilmiyorum sana neler oluyor, bilmiyorum.
Tamam, ben hazırım.
Tamam, bu kadar, ben hazırım.
Işıkları kapatın lütfen.
Işıkları kapatın lütfen. Işığı kapatacağım ve odamıza gideceğiz, tamam mı?
Aa, aa, aa.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Kamerayı yerleştiriyorum, hadi.
Kamerayı aç ha. Aha, aha.
Two hours later.
Buraya bak Dimon. O kadar zaman geçti ve ben onun hiçbir şey yaptığını görmüyorum. Bir ileri bir geri gidiyor.
Bir kez daha söylüyor. Muhtemelen çok içti ve akşamları tek başına dışarıya çıktı. Hiçbir şey hatırlamıyor ya.
Öyle olmadığını söyleyip duruyor.
Evet evet.
Oo bak gözlerini açtı bak. Dimon gözlerini açtı.
Sadece uyandı sanıyorum.
Neden? Ne yapıyor bu? Ayak kralıyla ne yapıyor? Bakıyor musun?
Bilmiyorum ya. Şaka yapıyor ya, şaka.
<laughs> Muhtemelen korkunç bir rüya görmüştür.
Evet, sanırım korktu. Baksana gözlerine ne kadar korkmuş.
Nasıl göründüğüne bak. Bak bak.
Söylüyorum sana, bir korkunç rüya gördü.
Geceleri kabus gördüğümüzde böyle olur. Ne yapıyor?
Evet.
Giyinmeye başladı Dimon.
Ee, belki de uyandı ve bir yere gitmek istiyor.
Yani bu normal değil Dimon.
Niye olmasın? Sence normal uyanış nasıl ya? Pantolonunu giyiyor, tişörtünü giyiyor. Normal.
Saat kaç Dimon? Gece saat on birde. Bir yere gideceğini sanmıyorum. O saatte hep uyur Dimon.
Ya o bazen açlıktan uyanıyor. Ben de binlerce kez öyle oldum.
Ha, belki evet.
Tamam, sanırım bir şeyle ters gidiyor.
Evet. Oh, oh, kamerayı gördü Dimon. Ne oldu?
Neden bize öyle bakıyor?
Aa, belki bizi görebilir.
Belki de bu onun bizi selamlama şeklidir. Yoksa dalga mı geçiyor?
Hayır. Ah! Gitti. Şimdi o nereye gitti?
Bilmiyorum. Gidip bakalım.
Şimdi odadan çık. Çabuk koş. Ona yetişelim. Asansöre koş.
Hadi hadi.
Hadi hadi. Yani Dimon üçüncü katta.
Hadi gel gel.
Üçüncü katta mı? Umarım yukarı çıkıp onu yakabiliriz Dimon.
Evet kanka, ona nasıl yetişeceğiz? Neden kaçtı ya?
Ben hala inanmıyorum onun uyurgezer olduğuna inanmıyorum.
Sence şaka mı yapıyor?
Belki de şaka yapıyordum, bilmiyorum arkadaşlar. Siz de ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yoruma olarak yazın. Hadi geldik Dimon.
Hadi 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 çabuk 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 çabuk.
Az kaldı.
Hadi.
Gittik gittik gittik. What? Ne?
Rafario.
Bir şey söyleme. Şşş, konuşma.
Bence uyurgezer.
Ne?
Uyurgezer gerçekten.
Ona inanıyor musun?
Aynen.
Bak. Şimdi yedinciye gidiyor. Şimdi ne yapacağız?
Neden spor salonuna gidiyor?
Tamam Dimon, ne olduğunu bilmiyorum ama gözümüz üzerinde olsun derim. Belki de gerçekten uyurgezerdi ve şaka yapmıyordur. Çünkü öyle olsaydı şimdiye kadar çoktan gülüyor olurdu. Ama hiç hiç gülmüyor. En ufak bir gülümseme bile yok. Hiçbir belirti yok. Onu izleyelim ve ne yapacağını bakalım.
Aynen gidelim.
Bakın bakın. Yüzüne bakın. Çok ciddi.
Aynen kanka.
Hepimizin tehlikede olmamızdan korkmuyor musun?
Ya kardeşim mantıklı. Hepimizde aynı kan akıyor. Aynı D N A.
Muhtemel D N A'mızda var kanka. Hop, o kapıyı açtı.
Hadi takip edelim.
Nereye? Aa, sen nereye gidiyorsun? Dimo nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Şşş.
Hadi. Spor salonuna gidiyor.
A few moments later.
Ne?
Uykusunda bile antiseptik sürüyor ve o doğru arkadaş, daima antiseptik kullanın. Sakala da mı? Bu doğru değil sanırım. Ben de yıkayacağım tabii ki de. Gidip ne yaptığına bakalım arkadaşlar.
Hey kanka. Neden? Bundan daha hızlı yap yapmalısın. Hadi hadi hadi. Kazanmak zorundayız. Bu müsabakayı kazanmak zorundasın. Neye gülüyorsun? Neye gülüyorsun? Eğer bu işi yapacaksan doğru yapın. Eğer yükseklere ulaşmak istiyorsan daha iyi antrenman yapmalısın. Sen ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada? Sana söylüyorum. Sana söylüyorum. Hadi başla artık.
<laughs>
Hadi hadi hadi. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Bir daha. Bu kadar yeterli. Şimdi kalk ve derin nefes al.
Şaka nedir ya?
Ha? Oo.
Ah.
İt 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 it. Hiçbir şey yaramazsın, hiçbir şey yaramazsın. Bir daha, bir daha. Öne. Hayır, boş adamı.
Stas o deliriyor.
Delirdi arkadaşlar. Her türlü şeyi beklerdim ama bunu hiç normal görmüyorum.
Sen niye bana yapıştın? Ha?
Dimon, Dimon bunu gördün mü, gördün
Antrenman yapacak mısın, yapmayacak mısın?
Evet gördüm, bu ne ya?
mü? Delirdi gerçekten.
İstemiyorum. Hadi başla.
Neyse. <laughs> Nereye gidiyor?
Nasıl yaptığımı izleyin. Daha ağır bir ağırlık alın ve antrenman doğru yapın. Size söylüyorum.
İki kilo aldı. Aa anladım. Uyuduğumuzda gücümüz az olur. <laughs> Arkadaşlar neler olduğunu hiç anlamıyorum.
Bugünlük bu kadar antrenman yeter. Başka şeyler yapmalıyım. Bugün yapacak çok işimiz var.
Emredersiniz. Kendinde değil. O gitmeden peşinden koşalım.
Ve arkadaşlar ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Zile tıklayın ve beğenin arkadaşlar, tamam mı? Rafario'yu takip etmeye devam edin. Ve bakalım neler yapıyor. Dimon ne yapıyor?
Ne? Bilmiyorum, kendinde değil.
Nereye gidiyor?
Bilmiyorum. Oh, asansöre geliyor.
Yeni asansöre mi?
Oh, kapı açıldı.
Bekle bekle bekle, bak bak.
Girer mi girmez mi?
Oh, kameraya bakıyor. Aman tanrım. Aman tanrım. Oh, aman tanrım.
İçeri gel gel gel. İçeri gir hadi.
Zemin katına gitti.
Bak en alt kata gidiyor.
Zemin katına mı gitti?
Aşağı gidiyor.
Yine mi iniyor?
Evet.
Bu saatte nereye gidiyorsun Rafario? Rafario aslında normal konuşabiliriz Dimon. Çünkü uyurgezer olduğunuzda uyanmazsınız. Bazı sesler duyarsınız ama onun adını söylemek zorunda değilsiniz. Kahretsin. Daha önce de söylemedim ama iyi ki duymamış. Sabır sabır, şimdi ne yapacağını göreceğiz.
Evet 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 hadi.
Bilmiyorum. Açıldı, garaja gidiyor. Garaja gidiyor. Peşinden git.
Stas düşünsene şimdi Lamborghini'ye binip gidecek.
Sen ne diyorsun? Eğer gerçekten lambaya giderse o bu tehlikeli, ya kırarsa çok pahalı.
Evet evet evet.
Çabuk gidelim gidelim. Ne? Anahtar bende, Tanrı'ya şükür.
Kesinlikle kilitli. <laughs> Nereye gidiyorsun sefil? Ne? Nereye gitti?
Bilmiyorum, onu takip edelim. Hadi hadi gel.
Dimon nereye gidiyor?
Bilmiyorum, bizim mahalledeki birkaç dükkana geldik.
Bir bakalım.
Rafario. Oo, özür dilerim. Rafario.
Arkadaş bizi hiç fark etmiyor. Nereye gittiğini bile bilmiyor. Aa, hayır, nereye gittiğini biliyor.
Bakın bakın.
Arkadaşlar bakın bizi nereye götürdü.
Akşam aç olduğunu söylemiştim ve ben de çok açım.
Evet.
Aynen.
Başka nereye gidebilir ki? Evet Dimon, ama şimdi oraya nasıl sipariş verecek? Uyurgezer ki o uyuyor.
Bilmiyorum, gidip görelim.
Gidelim gidelim gidelim.
Ne yapıyor? Sipariş mi veriyor?
Evet bakın, eğer öyleyse, eğer bir uyur gezerse bunu nasıl yapıyor? Ne almak istediğini nereden biliyor?
Sanırım burada çok yedikten sonra ezbere biliyor.
Aslında buraya pek çok kez geldi.
E, aynen.
Bu onun ikinci evi. Ne yapıyor Dimon?
Ya McDonald's'a patates kızartması ve bir kola için mi geldi?
Kanka kanka selam kanka. Ne var ne yok?
Hey
Dimon!
Ne var ne yok?
Rafario.
Nasılsın kanka? O selam.
<laughs>
Dikkat et. Hadi hadi otur otur otur, dikkatli otur.
Dimon kiminle konuşuyor? Ne yapıyor bu?
Bilmiyorum ama kucaklaşma işe yaramadı.
İşte.
Neden küçük patates ve küçük bir kola aldı?
Hmm.
Düşün, McDonald's'a gidiyorsunuz ve sadece Coca-Cola ve patates kızartması alıyorsunuz.
Aynen.
Kanka nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Umarım her şey yolundadır ama sana daha dikkatli olman gerektiğini söylemek istiyorum, tamam mı? Anladın mı?
Harika, evet Rafario.
Seninle konuşabiliyor mu? Konuşmuyor mu?
Bilmiyorum, bana bir bilgisayar alabilir misin?
Tabii ki de çok büyük risk alıyorsun ve tüm parayı çıkardığında daha fazlasını çıkarmalısın. Anladın mı? Anladın mı?
Uyandığında ona bu videoyu göstereceğiz ve o bana bir bilgisayar alacak.
Dediğim gibi sana bir ceket alacağım. Sana borçluyum Yura.
Ceket mi? Yürük de kim ya? Kim ya Yürük?
Tamam mı? Anladın mı?
Yür, Yürük kim? Ben Dimon'um ya. Rafario.
Benimle böyle konuşma Yura. Yura dinle dinle beni dinle. Bir şey yaptığında çok dikkatli olmalısın.
Tamam, ben Yürük arkadaşlar, ben Yürük.
Sonra bil diye söylüyorum. Yaptığın çok tehlikeli bir iş. Anladın mı?
Bu Yura arkadaşlar çok tehlikeli bir adam. Yasa dışı bir şeyler yapıyor. Belki Rafario onu gerçekten tanımıyorum ve şimdi onu rüyasında görüyor. Belki Rafario mafyaya karışmıştır.
İster misin? İster misin? İster misin? No.
O komik arkadaşlar. Umarım arkadaşlar çektiklerimiz ve çabaladıklarımız için bir aboneliği hak ederiz.
Yura benimle böyle konuşma, tamam mı?
Ye ve sen Dimon ye.
Ağzından çıkana dikkat etmelisin, anladın mı? Hala gençsin, hayatı çok iyi biliyorum. Ama senin yaptığın şeyi hiç kimse yapamaz. Hiç kimse yapamaz, anladın mı?
Hmm. Hadi Dimon sen de ye.
Çok dikkatli olmalısın, biliyor musun? Hayat karmaşıktır ama endişelenme, endişelenme Yura.
Ee, hı?
Anladın mı? Merak etme, sana yardım edeceğim. Yardım edeceğim her zaman.
Hı, evet evet. Hı, hı, evet evet evet.
Ya.
Lezzetli.
Fu.
Hı, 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 acıdı.
Bekle bekle Yura, endişelenme. Patateslerin tadı güzel olmadığında onları çöpe atıyoruz. Sadece ki atıyoruz.
O iyi değil.
Uyurgezer olduğunu söylediğimde ona inanmamakla aptallık ettim ve gerçekten o bir uyurgezer.
Şoktayım ya.
Yürü. Koş. Polis.
Bakın ne yapıyor.
Koş.
Çılgın koşup ne yaptığına bakalım. Hadi.
Arkadaşlar Rafario nereye koşuyor? Ona yetişmek için daha hızlı olalım. Oh.
Aa, koş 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 koş. Nereye koşuyoruz Taz? Sahil ya bu. Sahilde ne var?
Bilmiyorum. Neden bu saatte uyurgezer Rafario sahil koşsun ki? Belki de her gece burada koştuğu ve sabah burada uyandığı konusunda gerçekten haklıdır. Belki de haklıdır ve doğruyu söylüyordur. Gidip bakalım. Oh, oh aman tanrım. Dimon nereye koşuyor?
Bilmiyorum. Rafario bekle.
Hop durdu.
Nereye gidiyor?
Ne yapıyor? Denize, hayır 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 Rafario denize gitmemelisin.
Denize gidiyor.
Gitmemelisin.
Rafario hayır.
Hayır.
Denize gitme. Lütfen gece oldu.
Rafario çoktan gece oldu. Adına bile cevap vermiyorsun Dimon.
Sanırım Rafario şu anda bizimle değil, rüyasında.
Oh!
Ne oldu?
Ne oldu?
Her şey yolunda mı?
Dondu mu? Uyuyor mu?
Uyuyor musun?
Ne?
Onu uyandırmalıyız.
Hadi hadi.
Rafario, Rafario.
Evet, ne?
Uyan, Rafario uyan. Cevap ver. Uyan Rafario. Uyan, uyan.
Cevap ver. Uyan Rafario.
Ne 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 Dimon, sabah mı
Kalk kalk.
Bak
oldu?
Kalk.
neredeyiz? Bak neredesin?
Hangi sabaha bakın neredeyiz?
Sahildeyiz, Dubai'da.
Bu
Bugün Odis'in kutlaması var.
Ve ona en iyi oyuncaklar almak için Bla Bla Toys oyuncak mağazasına geldik.
Ve biz ona bir değil, çok fazla hediye alacağız.
Hadi içeri girelim ve birçok oyuncak alalım hadi.
Hadi çabuk olun, hadi çabuk.
Hadi hadi hadi. Arkadaşlar Odis için pop alacağım. Çünkü onları topluyor. Bunu alıyorum. Ayrıca şu kocaman popu alacağım. Arkadaşlar baksanıza çok havalı. Gidip ödeme yapalım.
Arkadaşlar Odis için oyun faresi ve oyun kulaklıklarını alacağım. Çünkü Odis video oyunlarına hoşlanıyor. Sanırım arkadaşlarım hazırım. Kasaya gideyim.
Çocuklar çok fazla masa oyunlarından aldım. Ayrıca Odis'e bu harika nerf'i hediye etmek istiyorum. Şuna baksanıza. Hadi kasaya gidelim.
Merhaba gençler. Hadi ödeyelim.
<laughs>
<laughs>
Hadi.
Çocuklar sadece beş dolarım var.
Ne demek beş euro var Rafario? Şimdi ne yapacağız?
Pekala çocuklar, hiç sorun değil. Siz de cüzdanlarınızı çıkarın ve hep birlikte ödeyelim hadi.
Ay, benim hiç param yok Rafario.
Beyler bende de hiçbir şey yok.
Şimdi ne yapacağız Rafario?
Para olmadan hiçbir şey yapamayacağız. <laughs>
Beyler, peki size bir iş lazım mı? Baksanıza kapıda bir duyuru var.
Duyuru mu? Hadi gidip bir bakalım.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Beyler işte bakın buraya. Duyuru burada.
Bekçi aranıyor. Bu benim işim arkadaşlar. <laughs>
Orada başka ne var?
Bir suçlu aranıyor. Muhtemelen onu yakalayan kişiye para ödülü vardır.
Ne kadar? yirmi euro mu?
Belki de elli eurodur Rafario.
En iyisi gidip soralım.
Aynen.
İş hakkında da soralım. Mağazanın bekçisi olmayı çok isterim.
Hadi gidip soralım, hadi soralım.
Ben.
Gerçekten bekçiye ihtiyacınız var mı? Evet evet, mağazaya güvenlik görevlileri arıyoruz. Peki üçümüz de çalışabilir miyiz? Tabii üçünüz de çalışabilirsiniz. Ama güçlü, ciddi ve profesyonel olmalısınız. Evet.
Aynen.
Oo, biz de aynen
<laughs> Bu
Aynen.
öyleyiz. <laughs>
kesinlikle bizden bahsediyor.
Aynen.
Harika, ne zaman başlayabilirsiniz? Şimdi, hemen şimdi başlayabiliriz.
Evet, bir sorum daha var. Suçlu için ödül nedir?
Suçlu için tam bin euro ekstra ödül var.
Ya gençler, o zaman bu oyuncakları alabiliriz.
Oo, bin euro.
Öyleyse gidin ve hazırlanın gençler.
Evet, hadi.
Hadi gidelim gidelim.
A few moments later.
İşte biz hazırız. Harika gençler, o zaman hemen gidip işe başlayın.
Her şey yolunda, başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Şimdi başlıyoruz.
Beyler müşteri giriyor, kontrol etmemiz gerekiyor. Bir dakika, şimdi sizi kontrol edeceğim. Tamam, sorun yok, geçebilirsiniz.
Legolar nerede?
Ben nereden bileyim, ben bekçiyim. Gidin ve kendiniz arayın.
Tamam tamam. Dur! Kıpırdama, kıpırdama. Bacaklar, bacaklar. Tamam, tamam. Dizlerin üstüne çök, dizlerin üstüne çök. Bekle. Kıpırdama, kıpırdama. Hop, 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 hop. Şapkayı çıkar ve kafanı çevir. Çabuk. Bak, bak, bak. Sensin. Vay, çok özür dilerim. Bir hata oldu. İşimiz bu.
Bu nasıl iş? Beni çok korkuttun. Neler oluyor?
İşimi yapıyorum, haberiniz olsun. Ciddi bir şey bu. Yani sadece rahat rahat ileri geri yürümek değil bu. Çünkü her yerde hırsızlar var.
Ah tamam, bu insanlar iyi değiller.
Ya arkadaşlar muhteşem iş. Oturuyorum, dinleniyorum, oda serin, telefonumda selfie çekiyorum. Harika zaman geçiriyorum. Çalışabileceğim işlerden en iyisi. Arkadaşlar her şey harika. Şimdi kameralara bakalım. Neyse en iyisi selfie çekeyim. Ya arkadaşlar ben ne kadar yakışıklıyım. Ne yakışıklıyım be. Arkadaşlar gerçekten çok yakışıklıyım.
Arkadaşlar bayağı şüpheli biri, gidip onu kontrol edeceğim. Hop hop, orada ne saklıyorsunuz?
Ne demek istiyorsunuz? Cep telefonum var.
Hangi cep telefonu? Yalancı. Rafario buraya gel, buraya gel. O şüpheli biri.
Aa, bulduk. Yakaladık. Fotoğraf, fotoğraf. Çabuk.
Bu çığlık da ne böyle? Orada neler oluyor ya? Stas?
Ha? Ne? Ne oldu?
Ya ne TikTok'u?
Hiçbir şey, sadece TikTok.
Rafaro'ya baksana, orada ne olduğunu görmüyor musun? Aa neler oluyor? Çok daha dikkatli olmalıyım.
Delirdiniz mi siz? Ben sadece bir oyuncak istedim.
Evet, evet. Burada bla bla herkes oyuncak ister.
Hadi onu kontrol edelim.
Evet.
Bakalım suçlu o mu?
Evet.
Bakalım bakalım. Biraz benziyor mu?
Sanırım biraz benziyor.
Ya bırakın beni. Yardım edin! Yardım edin!
Burada neler oluyor?
Neler mi oluyor? Biz kendi işimizi yapıyoruz. O adam şüpheliye benziyor.
Beyler bu mümkün değil. Burası dükkan. O ise bir müşteri.
Bir oyuncak araba almaya geldim. Bunların hepsi bu yüzden mi?
Endişelenme dostum, biz sadece işimizi yapıyoruz. Cidden iyi ve onurlu. İşte bu yüzden Bay Sotiris, maaşımızı yükseltmeniz gerekiyor.
Böyle davranırsanız sizi kovacağım. Bir euro bile vermem. Avucunuzu yalarsınız.
Bay Sotiris, çok özür dilerim. O zaman ne yapacağımızı söyleyin lütfen.
Alıcı satın alıyor ve siz sadece dikkatli bir şekilde izlemelisiniz.
Dikkatli mi? Ha doğru doğru.
Tamam Bay Sotiris, asla endişelenmeyin, asla.
Later.
Millet acaba peruk mu takıyor? Kontrol etmemiz lazım. Hmm, bana çok şüpheli görünüyor.
Blabla Toys'te ne kadar güzel arabalar var.
Herkes gözünü dört açsın. Arabalarla hoşlandığını söyledi. Dikkatli olun.
One hour later.
Anlaşıldı.
Ne güzel arabalar. Oh, orada ne saklıyorsunuz? Nedir o? Yavaşça yavaşça çıkarın.
Bu benim cep telefonum.
Tamam tamam. Bilin ki bu dükkanın gözleri benim. Her şeyi kontrol ediyorum.
Ha, tamam.
Emin olmam lazım.
Şimdi seni yiyeceğim. Şimdi seni yiyeceğim. Hey! Aa, bu kırmızı düğme de ne? Oh my god, bu da ne böyle? Çok havalı. <laughs> Ne kadar güzel. <laughs>
Aman tanrım, ne oluyor? Bu da ne böyle? Gene ne oldu? Niye alarmlar çalıştı?
Sanki işte değiliz de diskodaymışız gibi biraz dans edelim. <laughs>
Alarm, alarm neden tetiklendi ki? Stas, ne oldu?
Ne?
Alarm neden tetiklendi Stas?
Alarm mı? Ben sadece müziği açtım.
Ne müziği? Bu bir alarm. Çık şuradan. Çekil önümden, çekil.
Aa, üzgünüm, müzik bitti.
Ciddi olmalısın. Burası bir mağaza. Kafana göre alarmı açıp kapatamazsın.
Tamam tamam.
Oh, bu da ne? <laughs> Harika. Rafario, ne yapıyorsun? Kalk, seni kontrol edeceğim.
Hadi, hadi kontrol et.
Hadi hadi. Pekala, boş. Oh, saatin. Vay be. Oh, bak.
Oh, bir kez daha.
<laughs>
<laughs>
İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz?
Kontrol her şeyden önce Bay Sotiris. Mağazanızda her şey kontrol altında. Hadi gösterelim.
İşte böyle, işte böyle, işte. <laughs> Sizi de kontrol edeyim mi?
<laughs>
Arkadaşlar aptal mısınız?
Aptal mı?
Hayır, biz çok ciddiyiz Bay Sotiris, çok.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Yeter, bitti artık.
Yani vardiya mı bitti?
Bize ödeme yapacak mısınız?
Şimdi hepiniz benimle beraber gelin. Burada durun. Biriniz oraya bakacaksınız, diğeri de öbür tarafa.
Peki ne yapacağız? Bu nasıl bir iş?
Sadece izleyeceksiniz ve buradan kıpırdamayacaksınız.
Tamam.
Tamam.
Tamam, sadece izleyeceğiz.
Arkadaşlar biraz uykum var gibi ya.
Rafario, beni duyuyor musun?
Çok iyi duyuyorum. Orada neler olduğunu söyle bakalım.
Yani sadece tuvalete gitmek istiyorum.
Bunu söylediğinde ben de tuvalete gitmek istedim. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum.
<laughs>
Of, kimlere bulaştım ben ya.
Rafario.
Ne istiyorsun?
Acıktım.
Tamam tamam, seni çok iyi duyuyorum.
Bak Rafario, bu adamın karnı seninkinden daha büyük. <laughs>
Neden maske takıyor?
Ya Rafario biraz kafanı çalıştır. O bir hırsız. Koş Rafario.
Hırsız!
Ah, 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 ah.
Ah, ah, ah,
Rafario koş hadi. Hadi koş.
<laughs> Ezikler.
Hadi yakala onu. Hadi.
Koş!
Ah, ah, hadi.
Ah,
Ne oldu? Onu yakalayamadınız mı? Neden aşağıdasınız?
ah.
Merhaba Bay Sotiris.
Merhaba, nasılsınız?
İyi misiniz? Neden onu yakalayamadınız?
Burada bir şeyler ters gitti.
Birisi ayakkabılarımızı bağladı.
Aynen.
Çaldıklarının bedelini siz ödersiniz, anladınız mı?
Ya arkadaşlar.
Ben gidiyorum beyler, yarın döneceğim. Böyle bir olay bir daha asla tekrarlanmasın. Yoksa sizin için hiç iyi olmaz.
Hoşça kalın Bay Sotiris.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Rafario şimdi burada ne yapacağız?
Gitmesi iyi oldu.
<laughs>
<laughs> Bu mağazada rahatça oyuncaklarla oynayabiliriz. <laughs>
Ee, önce bağcıkları çözmeliyiz.
Hadi hadi.
Oo, millet ne kadar şey aldığıma bakın. Oo. Bunları nereden buldun? Bunları Blabla mağazasından çaldım. Orada birkaç gardiyanlar çalışıyor. Tamamen gerizekalılar. Bence gidip daha fazla oyuncak çalmalıyız arkadaşlar, hadi. Evet, hadi gidelim.
Hadi Dimon, hadi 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 hadi. Hadi hadi, mağazada kendi başımıza kaldığımız çok iyi oldu. İstediğimiz gibi oynayabiliriz.
<laughs> Bekçi her zamanki gibi uyuyor. Evet, güzel. Peki neyi bekliyoruz? Hadi onu bağlayalım. Pekala çocuklar, tüm mağaza artık elimizde. İstediğimizi çalabiliriz. Evet, hadi gidelim. Harika, biraz daha getirin. Daha fazla oyuncak getirin hadi.
Ha? Ha? Bu, bu, bu da ne? Niye böyleyim? Bağladı beni, ne oluyor? Ha, hırsızlar dükkana girmiş. İnanamıyorum. Dimon, Rafario, Dimon, Rafario.
Oo, bir dakika. Evet Stas, ne oldu söyle.
Hırsızlar içeri girdi. En üst kattalar. Çabuk yardım edin. Beni bağladılar. Acele edin çabuk.
Acele et Dimon. Biz daha iyi yapacağız. Onları korkutacağız. Bu çocuklar için farklı şakalar yapacağız.
Onları çıldırtacağız ve tutuklayacağız.
Beyler biraz daha alalım. Acele et hadi.
Evet, hadi.
Tamam Rafario, beni dinle. Gidip sepetlerini değiştireceğiz. Böylece onları kaybolduklarını düşünecekler.
Ya da bir hayalet olduğunu.
<laughs> Hadi aynen.
Abi bu ne? Sepet nasıl boşaldı? Arkadaşlar onu doldurmamış mıydık? Bu artık önemli değil. Hadi onu tekrar dolana kadar dolduralım.
Dimon tekrar değiştirelim.
<laughs> Hadi hadi. Bak bak bak, şimdi çıldıracaklar. <laughs> Hadi. Bak bak bak.
Ne? Bu yine nasıl oldu millet? Beyler bu lanetli bir yer mi? Ya hayır, bakın robot. Tüm oyuncakları hemen aşağıya bırakın. Hadi en pahalı arabayı alalım ve bu lanet olası yerden çıkalım. Aynen, hadi gidelim.
Rafario, duydun mu?
En iyi arabayı alıp hemen gitmek istiyorlar hemen.
Asansörle gideceğiz. Onlar ise merdivenlerden çıktılar. Biz önce geleceğiz. Böylece onları yakalayacağız.
Evet aynen, hadi çabuk gidelim hadi.
Yürü yürü. <laughs> Rafario, bu en iyi araba. Muhtemelen soyguncular onu çalmak istiyorlardır.
Muhtemelen değil, kesinlikle onu.
Peki bu elimdeki süper yapıştırıcı. Sen Rafario yukarı çıkacaksın ve ön kapıda yere biraz yağ dökeceksin. Anladın mı Rafario?
Sen çok zekisin, evet.
Git git, yakında anlayacaksın. Şimdi soyguncuların elleriyle tutabilecek yerlere yapıştırıcı yayacağım. Bakın. Harika arkadaşlar, hazırız. Şimdi ise saklanalım.
Beyler burada yağım var. Şimdi onu yere dökeceğim ve hırsızlar geldiğinde üzerine basacaklar, kayacaklar. Böylece onları yakalayabiliriz arkadaşlar. Burada düşecekler ve onları biz yakalayabileceğiz.
İşte bu en pahalı araba. Hadi onu alalım. Yukarı çıkalım çocuklar. Çabuk acele edin.
Sizi yakaladık çocuklar, yakaladık. <laughs>
Oo, yakalamışsınız onları. Oh my god.
Sana ne yapmışlar Stas?
Bilmiyorum, sadece böyle uyandım.
O polis geliyor, duyuyor musunuz?
Şimdi hepiniz hapise gideceksiniz.
Hayır.
Demek onları yakaladınız.
Evet, başardık, başardık.
Evet.
Evet beyler, söz verdiğim gibi. İşte size bin euro. Size söz vermiştim.
Oho, harika. <laughs>
Limon al.
Oo, şimdi istediğimiz hediyeleri satın alabiliriz.
Aynen Odus için çocuklar.